Prime'la ayda sadece 39 TL.
İçini öpünce ev olursun. Tutuşur kanın ilk beni sarışta. Vay!
Neler olabilir
Neler eğer sen de istersen. Susamışsın sen aşka. Gel, yanacaksın sevişirken. Gel, silinsin dünya gözümden. Gel, okşarken bulut olursun. Gel, hayallerle kaybolursun. Gel kolay kolay. Sev kolay kolay. Her şey lay kolay kolay. Aslında herkes bir olay. Kolay kolay. Haydi sev kolay kolay. Her şey lay kolay kolay. Aslında herkes bir olay. Tamam mı tatlım? Tamam tatlım, tamam.
İçine bir
Bir de var olursun.
Eski
Aşklarını hiç düşünme. Sevip öpüşürken <laughs> ağır kendini.
Her şey
Biter. Senin bir keyifle eğleniyorum ki ha. Gel, yanacaksın sevişirken. Gel, silinsin dünya gözümden. Gel, okşarken bulut olursun. Gel, hayallerle kır. Gel kolay kolay. Haydi sev kolay kolay. Her şey kolay kolay. Aslında herkes bir olay. Her şey kolay kolay. Haydi. Yuhuu. Şey kolay kolay kolay. Aslında herkes bir olay. Gel kolay kolay. Haydi sev kolay kolay. Her şey kolay kolay kolay. Aslında herkes bir olay. Gel kolay kolay kolay. Haydi sev kolay kolay. Her şey kolay kolay kolay. Aslında herkes bir olay. Oo! Buradan Michael Jackson'ın tabutuna bir patates yolluyorum ha. <laughs> Yuhuu!
Her şey kolay. Haydi sev kolay. Her şey lay olay. Aslında herkes bir olay. Kolay kolay kolay. Haydi sev kolay kolay. Her şey lay olay. Bu Serdar abi bir olay. Her şey kolay kolay. Haydi sev kolay kolay. Her şey lay olay kolay. Aslında herkes bir olay. Kolay kolay kolay. Haydi sev kolay kolay. Her şey lay olay kolay. Aslında herkes bir olay. Siz mi yeneceksiniz beni lan he? <laughs> Yani siz mi beni mağlup edeceğiniz he? Güleyim de boşa gitmesin ha. Haydi sev kolay kolay. Her şey lay olay kolay. Bu Serdar abi bir olay.